Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Hamza Yaşar. Bugün sizlerle beraber Mofi'yi çizeceğiz. Ee, yalnız bu sefer farklı bir çizim tarzıyla. Biraz önceki storyler bölümümde Mofi ile ilgili bir çizim çizmiştim. Şimdi elsel olarak çizeceğiz Mofi'yi. Bu arada en sevdiğiniz çocukluk anılı çizgi filmleriniz varsa yorumlara yazmayı tercih ederim. Ve bu video herkese de açık diyelim. Neyse, defterimizi açalım. Genellikle nasıl diyelim, öyle şeyler olurdu. Hmm, Sara, Harry, Ogu, Ogu muydu? Mogu. Hah, Mogu. Onlara benzer karakterler vardı. Şey, fakat ben sadece Mofi'yi çizeceğim. Kullanacağımız malzemeler biraz şey, hmm, ne kullansak? Bence buradaki boyaları da kullanalım. Her neyse, çizmeye başlıyoruz.
Şey, Mofi izleyenleriniz vardır aranızda. Çok güzel bölümleri vardı. Gerçekten çocukken hep izlemiştim. Bu eve taşınmadan hmm, kaç olmuştu? Bu eve taşındığımız günde Minika Çocuğun en sevdiğim çizgi filmlerinden birisiydi. Dibo gibi bir çizgi filmi vardı. Böyle kumaştan bir dinozor karakteri. Onu hatırlayan var mı? Minika Çocuk Dibo. Öyle bir çizgi film. Neyse. Mofi hakkında konuşmam gerekirse nasıl derim? Mofi bir pamuk tavşan. Yani pamuktan yapılı bir çizgi film karakteri. Çizgili olmuyor. Yani çizgili değil ama duyguları anımsatan ve anlatan bir çizgi filmdi. Çileklerin kaybolduğu bölümde Mofi arkadaşı Sarah'nın, nasıl diyelim, Sora mıydı? Sara bence. Ha, anne farenin çileklerini aldığını suçlayan anne fare sonrasında nasıl diyelim Sara doğum gününe geldiğinde durumu anlatıyor ve nasıl diyelim burada yanlış anlaşılmanın kötü bir şeyde olduğunu bana göstermişti. Çok iyi hatırlıyorum. Hatta hatırlıyor musunuz? Bir tane kışta olan bir bölüm vardı. Mofi'nin hırkası, ee, Mofi'nin hırkasının diğer rengi nasıl diyelim lila renk. Ee, Bülbül ailesine yuva olmuştu. Mofi almayı tercih etmedi. Ve nasıl diyelim burada da hmm, ikinci duygu gibi bir şeydi. Paylaşmak e, onun gibi. Her neyse. İzlemeyeni kaç ay oldu onu da bilmiyorum maalesef. Bence tam iki bin, ben iki bin on üç doğumluysam hmm, bu eve de yeni taşındığımız gün vallahi hatırlayamıyorum. Daha doğrusu izlemeyin tam kaçı olduğunu hiç ama hiç hatırlamıyordum. Bu arada çizimi biraz hızlan-, hızlandırsak mı? Hızlandıralım. Evet, çizim bitti. Ee, şimdi bunu silip boyayacağız. Nereye koymuşum ben bunu? Hah, buradaymış.
Bence bunu da biraz hızlandıralım. Pekala, şimdi boyama işlemine geçeceğiz. Bu tür renkteki boyaları kullanacağız arkadaşlar. Şunları şuraya koyalım. İlk başta gri ile başlıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Hmm, bunu biraz hızlandırmak lazım, evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben biraz yavaş yapıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Bu video kötü olursa gerçekten sizlerden özür diliyorum. Evet arkadaşlar, Mufi'yi boyamayı bitirdim. Şimdi hırkasını geçiyoruz. Bu arada bu hırkayı kendim uydurdum. Yani Mufi'nin hırkasına benzemiyor demeyin.
Ee, bir saniye. Bu arada arkadaşlar şunu demem gerekirse aranızda Mofi bilenleriniz ve izleyenleriniz olduysa lütfen yorumlara Mofi ben de izledim yazmayı unutmayın. Bir saniye. Şimdi boyamaya devam ediyoruz. Boyayalım. Alt pembe, üst kırmızı olsun. Bir saniye. Tamam. Üstü kırmızı olacak. Kırmızı pembe hırka Mofi'ye gerçekten fena halde yakışır. Değil mi? Neyse. Biraz şunu şöyle çekelim.
Kuzey'in atı çok güzel.
Ee, bir saniye arkadaş. Bu arada Mofi'yi nasıl diyelim hepimiz izlemiştik. Ve nasıl diyelim yayından kaldırıldı. Neden kaldırıldı onu da ben bir bilmiyorum.
Bak benim
MinikaCOCUK bunun hakkında resmi ve gerçeksel bir açıklama yapmamış durumda. Zaten Mofi'yi niye kaldırdılar onu bile herkes bilmiyor. Evet, şimdi boyamamıza devam ediyoruz.
Hmm.
Of ya.
Başlattım. Heh, tamam. Oldu bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Nasıl oldu? Daha bitmemiş durumda. Sıra gözleri ve ağzında geldi. Her neyse, çizmeye devam ediyorum. Ee, bir saniye.
Sarı renk. Şimdi sıra ağzında. Evet. Hmm, şu şekilde oldu. Şöyle demem gerekirse sırada arka ekranı boyamak var. Bunları kaldırabiliriz. Aa, Mofi'nin ismini yazmayı unuttum. Şuraya yazalım.
Haydi şimdi biraz hızlandıralım. Evet arkadaşlar, resmimiz bitti ve şöyle oldu. Evet arkadaşlar, çizimimiz bu şekilde oldu. Daha fazla video için beni takip etmeyi, kanalıma destek olmayı ve yorumlara bu çizim hakkında düşüncelerinizi yazmayı tavsiye ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere ama sizlere göstermem gereken bir şey daha var. Bakın. Evet, bu çizim hakkında da düşüncelerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.